Adı Aslan Ela. 2019 yılının 57. tayı. Doğum tarihi 23 Şubat 2019. Babası Kurtel, annesi Kışkırtıcı. Bu tayımızın cidago yüksekliği 156 cm, göğüs çevresi 177 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Editör isimli tayla ana baba 1, Tunç Siperi, Çarık Ağası, Şintay, Bay Patron, Budaklı, Karbatur, Zeynepçik, Civan Tayım, Türk Soylu ve Doru Kurt isimli taylarla babadan, Tövbekar isimli tayla anadan kardeştir.